Geldim. Hoş geldin dediğinizi duyar gibiyim şu an. Bu arada arkadaşlar hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Belki herkese cevap veremiyorum ama hepsini okuyorum. Bu kadar beğenmenize çok sevindim. Ama bugün çok büyük bir ayıp, çok büyük bir skandalın videosunu göstermek istiyorum. Türk televizyon kanalına bu kadar yapılan skandalı benim mutlaka göstermem lazım. O yüzden bence hiç uzatmadan direkt videoya başlayalım.
Göre Alman Z D F televizyon yetkilileri bizim burada çekim yapmamızdan rahatsız olmuşlar. Güvenlik çağırmışlar.
Yani bir Türk televizyon kanalı Almanya'da çekim yapmak istiyor ama Alman güvenlik güçleri buna engel oluyor.
Ama biz basın özgürlüğü olan Avrupa'nın en büyük e, ülkesinde bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz ve buradaki çalışmamızı yapmak ve bitirmek istiyoruz.
Oradan geçen arabayı gördünüz mü? Sonra derler ki Almanya'da yaya yol şeridinde herkes duruyor. Durmadı. Bizim Türk medya mensubu arkadaşı, muhabir arkadaşımızı görmesine rağmen durmadı. Araba durmadı.
Görüyorsunuz Almanca bize burada durmamamız gerektiğini söylüyor güvenlik görevlisi. Çünkü oradan talimat aldı. O talimat gereği de bizi burada tutmak istemiyor.
İşte Almanya bu. İzleyin işte izleyin. Türk muhabiri Alman Hans nasıl da engelliyor. Bu düpedüz ırkçılık.
E, biz içeri girmiyoruz söylediğine, söylediği için. Ama buradan çekim yapamazsınız. Kamerayı da buraya e, doğrultamazsınız diyor. E, biz de e, çalışmamızı yapmak istediğimizi, çünkü basın özgürlüğü olduğunu söylüyoruz.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben buradan muhabir arkadaşımızı gerçekten tebrik ediyorum. Bu engele rağmen bu kadar sabırlı kalabilmesi gerçekten mucize. Bakışı gördünüz mü? Adamın bakışını gördünüz mü? Her şeye isyan eden starlar. Buna niye sessiz kaldınız? Neredesin Tarkan? Neredesin Athena Gökhan? Neredesin Oğuzhan Koç? Oğuzhan Uğur muydu? Neredesin Oğuzhan Uğur? Neredeydiniz? İşinize gelmiyor değil mi? Ya şu kadının gülüşüne bakın ya. Resmen dalga geçer gibi gülmüş.
Bizim burada olmamızdan Alman Z D F yetkilileri oldukça rahatsız oldular. Basın özgürlüğü var ya, o yüzden biz de bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz. Ee, bakalım ne konuşuyorlar.
Helal olsun. Yılmadı yiğidim.
Bakın görüyorsun, elleri cebinde gayet e, çok e, kaba bir şekilde duruyor, görüyorsun.
Bu nasıl bir ayıp? Bu nasıl bir kabalık? Nerede bu devlet? Nerede bu insanlık?
Elleri cebinde, bakın bir Alman Z D F görevlisi elleri cebinde ve hareketleri görüyorsun, elleri titriyor. Yani o kadar rahatsız oldular ki bizim gelmemizden. Yani bir yönetici, düşünebiliyor musunuz? Bir misafirine karşı elleri cebinde ve elleri hakaret eder bir şekilde konuşuyor. Adeta sinirden e, böyle e, titriyor.
Şu adama yapılanları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımadınız ya.
Yani Almanya'daki basın özgürlüğünün geldiği noktayı görüyorsunuz.
Almanya bitmiş. Boşuna demiyoruz. Terbiyesizler.
Alman Z D F televizyonunun yetkilileri bakın nasıl bu şekilde e, kaba bir şekilde duruyorlar ve burada bizim bulunmamızdan rahatsız oluyorlar.
Bir atasözü var ya, dağ dağ küsmüş, dağın haberi olmamış.
Evet, biz de burada bulunarak onları rahatsız edeceğiz.
Helal olsun.
Nasıl onlar küfür ederek, Türklere karşı hakaret ederek, Türk halkına karşı e, hakaretler yaparak rahatsız ediyorlarsa biz de bu şekilde buraya girip basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanıp onları rahatsız edeceğiz.
Bakın görüyorsunuz, elleri cebinde. Bakın kameraman arkadaşım gösteriyor size. Bu mudur misafirperverlik? Bu mudur e, e, misafire karşı tavır? Elleri cebinde kaba bir şekilde. Bakın bu buradaki kişi Z D F'nin yöneticisi. Üst düzey yöneticisi. Görüyorsunuz konuşmalarını. İşte Almanya'daki durum bu. Almanya'daki basın özgürlüğü, Almanya'da e, kendilerince e, yaptıkları basın özgürlüğü bu. Görüyorsunuz, tavırları görüyorsunuz.
Arkadaşlar ciddi soruyorum. Bu video yayınlanmış mıydı? Evet, şimdi de güzel bir dayımızın röportajına geçiyoruz. Efsane bir röportaj. Yani böyle bir şey yok diyeceksiniz. Başlat.
Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşerim.
Yani dayı oradayken Almanya'ya hiç kimse bir şey yapamaz. Yani dayı oradayken Almanya'ya bir şey olmaz. Rahat olun.
Peki Almanya'da ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki az da olsa etkileniyor.
Almanya, Almanya'nın ekonomisi yok zaten.
Nasıl yok?
Ne, hiçbir şey yok.
Yok. Bu cidden doğru. Almanya'nın ekonomisi yok. Biz zaten parayla alışveriş yapmıyoruz. Mesela ben Suntat'ın bu Türk kahvesini nasıl aldım biliyor musunuz? Hallo, ich würde gerne den Kaffee bezahlen, bitte.
Wir möchten zahlen.
Mit meiner Jacke. Ciao.
Ciao, ciao.
Ceketimi verdim, kahveyi aldım. Bu işler böyle dönüyor. Şimdi bir şey daha içeceğim, kaza vereceğim.
Nasıl yok?
Ne, hiçbir şey yok. Para yok.
Almanya'nın yok mu?
Yok, çöpler yığılı, kimse toplamıyor, parası yok.
Gariban ülke diyor.
Ne gariban ülke.
Adamın ona yakın araba fabrikası var, sanayisi var.
Hiçbir, Türk'ün hepsi.
Bu da doğru. Ben geçenlerde bir B M W aldım ve bana B M W'yi satan kişi Türk. Alman yok. Türk.
Oradaki Türklerin.
Hangisi Türk'ün? B M W kimin?
Kimin? Türk'ün.
Mercedes?
Türk'ün eline geçti hepsi.
Opel? Hepsi bizim mi?
Hepsi Türk'ün.
Hiçbir şey yok hiç. Hepsi Türk'ün.
Hepsi bizim mi?
Hepsi Türk'ün.
Yani dünyayı fethedeceğiz.
Tabi, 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 tabi.
Hadi inşallah.
Ben de Mercedes işçisiyim.
Ha, işçi olunca orayı almış mı oluyor?
Hayır, sahipleri Türk.
Muhabir ya anlamıyor ya da anlamak istemiyor. Arkadaş sahipleri Türk. Mercedes, B M W, Audi hepsi Türk'ün. Almanya'dan Erhan almış diye duydum Mercedes'i.
Kim abi sahibi Mercedes'in?
Sahibi Türk ya, Türk, Türk.
Kim adı adını biliyor musun?
Adını bilmiyorum, Türk.
Kuşatmışız her yeri diyor.
He, her tarafı Türk. Hiçbir şey olmaz Türk.
İnşallah Amerika'yı da kuşatacağız.
Zaten Amerika'nın yarısı Türk. Amerika'nın ya, yarıdan çoğu fazlası Türk.
Dayı inanın az bile söylemiş. Amerika'da Amerikalı yok. Hepsi Türk.
Aynen doğru.
He.
üç yüz milyonun nereden baksan yüz elli milyon Türktür.
Tabi tabi fazlasıyla.
iki yüz vardır.
Fazla fazla, daha fazla.
Daha mı fazla?
Daha fazla.
iki yüz elli milyon Türk vardır.
Tabi Türk. Hep Türk.
üç yüz milyonun dört yüz milyonu Türk. Dayı eğer ironi yaptıysa dünyanın en iyi oyuncusu Oscar ödülü verilmeli. Ama eğer dayı ironi yapmadıysa vay halıma, vay halıma. Yine bir pazara gidiyoruz. Yine çok eğlenceli bir röportaj. Çok sempatik bir dayı ama her şeye de inanan bir dayımız var. Devam.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Nasıl fiyatlar?
Vallahi Allah devletimizden, milletimizden razı olsun diyeceğim. Başka bir şey diyemem.
Dayı gerçekten inanılmaz sempatik. Yani bakışları falan güzel. Kalpten söylüyorum bunu.
Nasıl fiyatlar peki?
Bak. Vallahi kurban benden yana bir sıkıntı yok. Ha.
Genel olarak
Ya şimdi tabii ister istemez biraz yükseklik var.
Bir insanın ilk cümlesinden sonra ben hangi partiye oy verdiğini hemen anlıyorum. Bu dayı kesin C H P'li. Şaka şaka.
O da kimin elinde?
Kimin elinde?
Bunlar Tayyip Erdoğan yapmıyor bunları, doğru mu?
Kim yapıyor abi?
Şu bakış var ya, şiir gibi ya.
Sence kim yapıyor?
Bence İmamoğlu yapıyor.
Dış güçler.
Babana rahmet.
Babana rahmet, süper ya. Vallahi süper ya.
iki bin yirmi üçü kazanmamak için elinden geleni yapıyorlar. iki bin yirmi üç bizim neyimiz biliyor musun?
Sigortamız.
Kurtuluşumuzdur.
Evet.
Altını çıkaramıyoruz, gümüşü çıkaramıyoruz, petrolü çıkaramıyoruz, onu çıkaramıyoruz çünkü anlaşma var.
Bu Lozan'daki gizli anlaşmalar.
Doğru. iki bin yirmi üçten önce bir jelibon çıkardık.
Ama Rabbime hamdü sanalar olsun, şükürler olsun. yüz seneyi tamamlıyoruz.
Bu dayı acaba antlaşma zamanında kaç yaşındaydı? yirmi yaşında olsa şu an yaşı yüz otuz falan olması lazım. Yok yok, o kadar değildir. Bence yeni doğmuştur o dönemler.
Bu yüz sene bittiği an zaten ondan sonra dış güçler elini çekecek, bizimle uğraşamayacaklar.
Aynen.
Şu an ellerini çekmiş olmaları gerekiyor. iki bin yirmi dörtteyiz.
Aynen.
Niye? Şu an hani hepimize mazot bugün bak yirmi iki lira oldu.
iki bin yirmi üçten sonra üç liraya düşeceği söyleniyor.
Ben inanırım.
iki bin yirmi dört yılındayız. Şu an petrol kaça? kırk bir liraya çıkmış.
O zaman çünkü bizim petrol bulduk, mazot bulduk, her şeyimiz var. Çünkü ne? Bugün bu altınımızı bulduk, gümüşü bulduk, boru bulduk, işleyemiyoruz.
Ama çıkaramıyor.
Niye? Çıkaramıyor, yasak, anlaşma var. Dayı doğru söylüyor.
Yani açıkçası önce dayının söylediklerine pek inanmamıştım ama yanına bir şahit gelince yüzde yüz inandım.
İnönü, İsmet İnönü imza atmış. Musul ve Kerkük bizimdir. iki bin yirmi üçte biz alıyoruz onu tekrar geri. Çünkü yüz sene kullanma hakkı.
İdlib de var diyorlar.
Senin Allah'ına kurban olayım ben var ya. Sen ne, sen adın ne?
Arif.
Ariflerden olasın. Bak ismin o kadar güzel. Kim koymuşsa yani ismini Arif.
Dedem koymuş.
Allah'a emanet. Hangi kanal?
İlave T V.
İnş- YouTube'dan inşallah seyrederiz.
YouTube'da. İnşallah.
Ah dayıcım ah. Ah İlave T V ah. Dayı var ya o kadar inanmış ki şu an iki bin yirmi dört yılında acaba bu konu hakkında ne diyordur? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yine eğlenmişsinizdir biraz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.